Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brain Simulator oynayacağız. Ve arkadaşlar, bugün yeni bir simulator oyunundayız. Bu video biraz kısa olursa özür dilerim arkadaşlar. Anlamam lazım söylüyorum oyun. Bu oyunda beyinlerini büyütüp yeni beyinler alıp büyüm, kafamızı büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ben X iki Speed'e hayatta hayır diyemem çünkü arkadaşlar ben çok severim biliyorsunuz. Tabii oyunda var mı öyle bir şey? Yok arkadaşlar. Olsa güzel olurdu çünkü yavaş koşuyoruz. Ben şimdi azıcık oynadım. on tane param oldu, on iki tane hatta. Şimdi devam ediyoruz gelişmeye. Bakayım büyüyor mu? <coughs> Evet arkadaşlar, çok büyümüyor beynimiz şu an çünkü oyuna yeni başladık. Hemen Purple Potion'ı alalım. Ve beynimizi kocaman yapmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilkten şimdi büyümüyor arkadaşlar. Çünkü oyuna yeni başladık. Hemen arkadaşlar sizin için bir tane bir K coin alıyorum arkadaşlar. Aldım. Hemen gidip arkadaşlar shop'tan bir şeyler alma zamanı geldi. Pink D N A al. Purchase. Bunu da al. Purchase. Potions. Abi al. Al al al. Her şeyi al. Buy all demeyeceğim arkadaşlar çünkü azıcık kapasiteye kalsın diyecekken. Evet, paramız azaldı. Şunları da alalım. Son parayı da harcayalım. Evet, şimdi birazcık geliştik. Evet arkadaşlar, sizin için yeniden Ninja Robux harcı ve bakın arkadaşlar kafamız büyüyor. Sonunda arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafam büyüyor. Hissediyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar <laughs> görüyor musunuz kafamı arkadaşlar? İşte Robux'un gücü adına büyüdük arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani Robux harcarsınız böyle iki dakikadan kocaman kafanız oluyor. Ama daha da büyüyeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafamıza bakın kafamıza. Arkadaşlar. <laughs> Abi ya. Çok komik olmuyor muyuz? beş yüz brain şey geldi. <laughs> Arkadaşlar tipime bakın. Ay çok seviyorum böyle oyunları. Arkadaşlar sell diyoruz ve parayı alıyoruz arkadaşlar. Ve bakıyoruz. Başka para alsak mı?
A, gem neymiş? Gem diye bir şey var. Aa, galiba pet arkadaşlar. Bakıyoruz pet kaç geme açılıyormuş. Ay dört yüz mü? Aa. Arkadaşlar ama bakın bir şey göstereceğim. Gems bir kaç tane veriyor? Neyse bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi biz gemlere falan bakmayalım. Belki oyunda kodlar var mı ya? Evet var arkadaşlar. Ama acaba kodlar bir yerde yazıyor mu? Bir gidip arayalım kodları bakalım. Bir yandan da kasılalım. Şurada bir yerde yazıyor mu? Evet arkadaşlar bekleyin şimdi. Evet, evet arkadaşlar ko- kodları aradım ama bulamadım arkadaşlar. Biz oynamaya devam edelim. Aa, bende şey mi varmış? Dur. Aa, arkadaşlar kazandık biraz. Gem. beş yüz veriyor. Kaç Robux? Yok yok. Bu alınmaz. Evet evet alınmaz. Biz normal oynayalım. Şöyle. E, ayrıca şu gemlere bir baksam mı arkadaşlar? Alalım, bu neymiş? Evet arkadaşlar. Kaç gem geldi? Uuu, geldi bayağı. Ya, bayağı da değil ama. Şuradan açalım bir petimizi. Ve ne çıkıyor arkadaşlar? Bakıyoruz. Bir köpek çıkıyor. Evet. Birazcık dandik bir şey ama bakıyoruz. Evet. Birazcık dandik bir şey sanki. Evet arkadaşlar petimizi de aldık. Sizin için videoya bak. Şimdiden Robux'umuzu harcadım arkadaşlar. Aa, bundan kasılıyormuş arkadaşlar. Sizden ilkten coin harcadım. Ay, coin diyorum. Robux harcadım sizin için arkadaşlar. Umarım güzel bir like atarsınız. Gelir bu videoya arkadaşlar. Şş, kafama bakın arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu oyun çok komik. Bak adam gel buraya, sana ham yaparım ham. Portal ne? Aa, oyunda arkadaşlar şey şey de varmış. Ada şey, e, man, şey de varmış. İşte anladınız siz. Adalar da varmış. Böyle arkadaşlar böyle adalar açabiliyormuşsunuz. İşte ben üstün parkur <laughs> yeteneklerimle e, yapalım şunları. Abi durun. Azıcık pro olmam lazım bu parkurlarda. Çok da pro değilmişim ama. Arkadaşlar şu ada açma olayı bana çok böyle şey şey geliyor. <laughs> Kötü geliyor bakın. Böyle düşüyorsunuz en aşağıya. Sonra çıkmak bir yıl sürüyor. Şöyle arkadaşlar durun ha. Şuradan jump falan olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız tıklamaktan kolum ağrıdı, haberiniz olsun. Ay. Arkadaşlar ya. Oynayacaksınız, adı da Brain Simulator arkadaşlar. <laughs> Demediysen. Evet arkadaşlar, ikinci hatta iki pet daha açıyoruz arkadaşlar. Ve ne çıkıyor? Uuu, güzel bir şey çıktı gibi. Bakalım bu ne? Evet arkadaşlar, bunny <laughs> tavşan çıktı. Şimdi bu petlerden bunu takalım arkadaşlar. Hmm. Şimdi biz bunları takalım. Bunlar daha iyi. Arkadaşlar en iyileri takalım. Sell. Oo arkadaşlar. altı nokta iki K. Coşuyoruz. Alalım hemen arkadaşlar. Purchase. Abi purchase. Abi yapıştır. Şimdi hemen D N A. Al abi. Abi arkadaşlar. Şunları alalım, yapıştır abi. Buy all, buy all. Buy all yapalım. Evet arkadaşlar, altı K şeyimiz var, kapasitemiz. Ve arkadaşlar oyunda ninja coşuyor. Arkadaşlar durun bir ne kadar büyüyeceğiz ona bakacağım. Ben böyle kamerayı bıraktım, ne olacak ha. Yalnız sevilirse devam edeceğim bu oyuna. Bence güzel arkadaşlar oyun. Sizce nasıl? Arkadaşlar yorumlara yazın. Nasıl, beğendiniz mi oyunu? Arkadaşlar ve Demir ve Mert'in de gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın abi. Deyin ki abi Demir ve Mert de gelsin. Ee, yazmazsanız da onlar canı isterse gelirler. Ama istiyorsanız siz de fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bu videoda gösterdiğim bu oyunu devamını çekeceğiz arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar bye bye. Arkadaşlar yalnız evet. Yalnız umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.